Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonları. 17 Şubat Cumartesi günü doları sat. Bu daha çok kazandıracak. Şimdi daha başlığı okuyup girip içeri küfreden çok adam var. Çünkü tüm ülkenin elinde dolar olduğu ve çıkmaya beklediği ve çıkmadığı için de herkes zaten canı burnunda. Ulan bu herif ne diyor diye çok kaydıran var. <laughs> Şimdi olay öyle değil. Önden bir söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz insanlara devamlı işte kendinizi geliştirin, şuna yatırım yapın, buna yatırım yapın, şunu öğrenin, bunu öğrenin diyoruz ama şimdi YouTube'da bir kitle var ki bu zaten konservatif bir kitle. Yani bunun doları ve altını var abi. Başka bir şey yok yani. Bu kafadaki insanlar var. <laughs> Şimdi dolayısıyla bunlara yönelik bir video olacak. Peki dolar yerine ne alabilirim? Bununla bağdaşık onu konuşacağız. Bu arada videoyu durdurup şöyle bir yazın bakalım. Acaba hangi ürün? Gene dolara bağlı, hani dolardan çok çıkmak, insanları çok çıkarmadan o ürüne geçtiğinde dolarla aynı getiriyi sağlayabilir mi? Bir tık fazla getirebilir mi? Hangi ürün olabilir? Bir yazın bakalım. Bir de borsada fırsat bitti mi? Birçok insanın aslında iki tane ayrı video konusu bu ama hani yarın bizim Pro Akademi'ye özel seminer var. Hani o yüzden çok muhtemelen video çekemeyeceğim. Bugün hani ikisini birden çıkaracağım. Birincisi doları sat, bunu al. İkincisi de borsada fırsat bitti mi? Karları alma zamanı geldi mi? Yeni girilir mi borsaya buradan? Onu konuşacağız. Şimdi bir, hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de birçok yatırımcı dolar, faiz ve altınla gidip geliyor. Bir de neyle gidip geliyor? Gümüşle gidip geliyor. Şimdi özellikle aslında dünyada 3 yıldır altın fiyatları 2070 dolarla 1600 dolar arasında gidip geliyor. Yani 3 yıldır altın aslında bir yere gittiği yok. Ama Türkiye'de haldır haldır gidiyor. Niye gidiyor? Dolar TL yüzünden gidiyor. Şimdi burada gümüş uzun zamandan beri geride kalmıştı. Ve gümüş de yavaş yavaş biraz böyle hareketlenmeler başladı. Ve önümüzdeki dönem özellikle mesela gram gümüş tarafı elinizde mesela dolar tutmak yerine gram altın veya gram gümüş tuttuğunuz zaman dolar yükseldiği zaman da yükseliyorsunuz. Ama ekstra burada altın ve gümüşte şu olabilir önümüzdeki dönemde. Geride kaldıkları, yani mesela altın yatay gitti, gümüş daha da geriledi. Burada yarın öbürsü gün bunlarda başlayacak bir hareket size ekstra kazanç sağlar. Yani dolarda duracağını, atıyorum gümüş buradan %10 yukarı gittiğinde dolar TL'den %10 daha fazla kazanma ihtimaliniz var. Ha hocam bunun tersi yok mu? Böyle mi oluyor? Hayır tabii. Mesela gümüş düşerse de gerileyebilirsiniz. Ama yavaş yavaş şimdi göstereceğim. Artık gümüşte de bir hareketlenme başlıyor. Dolayısıyla dolar taşıyan insanlar tabii şunu yapmak da çok doğru değil. Ya Burak Hoca böyle söyledi. Ben pazartesi günü bütün dolarımı satayım da onu alayım. Bu yanlış. Böyle bir şey değil. Ama şunu yapabilirsin. Mesela diyelim ki 10 bin doların var portföyünde. Bu 10 bin doların 5 bin dolarını bozup gram altın veya gram gümüşe değişebilirsin. Mesela 5-6 ay önce de mesela şunu hep söyledik. Yani dolar taşıyacağınıza gram altın taşıyın. Çünkü gram altın bir şekilde hani orayı baskılayamıyorlar bilmem ne. Gram altın biraz daha hızlı gitti. Hani burada mesela gümüş bir fark yaratabilir mi önümüzdeki 3-4 ay? Şimdi ona bakacağız. Şimdi hemen şöyle bir ne demek istediğimizi bir gösterelim. Şimdi arkadaşlar bir kere dolar TL gördüğünüz gibi kontrollü bir şekilde gidiyor. Seçimlerden sonra muhtemelen 35-36 bandına doğru bir yükselme hızlanacak. Burada özellikle hani diyoruz ya gümüş. Şimdi gümüş özellikle 21.90'lar burada son 6-7 ayın hep dip seviyeleri. Buradan bu hafta yavaş yavaş Perşembe Cuma güzel bir kapanış aldı ve özellikle şu bölgenin üzerinde oturmayı başarırsa 23.30'ların kısa vadede 24,5 dolar, ondan sonra da 26 dolar hedefleri var. Peki uzun vadede burası ayrışmaya devam edebilir mi? Bakın bu da gümüşün aylık grafiği arkadaşlar. Gümüşün aylık grafiği. Gümüş gördüğünüz gibi 2020 yılında 29-30 dolarları görmüştü. Bugün 23 dolar. Yani 2020 yılındaki seviyeye doğru bir hamle yapsa önümüzdeki dönemde, bu aylık grafiklerde tabii özellikle işte bakın şunlar var. Şöyle bir düşüş kanal trendi var. Şunu önümüzdeki dönem kırmayı başarabilirse 25-26 dolarları, 30 dolarlara doğru bir hareketlilik olursa bu ne demek? Bu şu demek. Özellikle taşıdığınız şu andaki pozisyonda hani dolar mı taşıyayım, işte gram gümüş mü taşıyayım dediğiniz zaman gümüşte gelebilecek bu %20-25'lik hareket size dolar bazında güzel bir kazanç sağlar ve daha hızlı gitmesini sağlar. Ha tekrar ediyorum, bu hocam bu kesin çıkacak mı emin miyiz bir şey yok ama sadece aylardır sürünüyor. Bu arada şuna dikkat edin. Bakın mesela gümüş 30 dolardan alan insanlar yaklaşık 4 seneden beri aslında ons bacağında zararda. Ama burada tekrardan bir hareket önümüzdeki dönem başlar mı? Buna dikkat edeceğiz. Ama tekrar ediyorum. Buralardan biriktirebilirsiniz. Gümüş ne zaman hareketlenir? Özellikle şu 25-26 dolar bandını kırdığı anda önümüzdeki dönemde belki tekrar 30 dolarlara, belki 30 doların da üzerinde, belki 35 dolarlara doğru bir hamle yapacak. Dolayısıyla gümüş birinci seçenek. Şimdi arkadaşlar fazla bir şey veremiyoruz. Şimdi hep diyoruz ya, Bunları bilirsek mesela Tefas'ta gümüş fonu alabilirsin. Mesela altın fonu alabilirsin. Borsa fonu alabilirsin. Bitcoin fonu alabilirsin. Ama ne zaman, nerede? Yani yanlış bir zamanda alacağın ürün sana para kaybettirir. Hiçbir şeyin arkadaşlar net şey yok. Risksiz bir enstrüman hiçbir zaman yok. Hani yıllarca size şunu dediler ya işte altın güvenli liman, altın güvenli liman. Şimdi mesela bakın bu gümüştü. Şimdi bunun yanına altını yazayım. Bakın altın 2020 yılında 2074 doları görüyor. 2020 yılında bahsediyorum. 1600 dolara düşüyor. Tekrar çıkıyor 2000'e. 2 yıl 2024. Altın hala 2000 dolarda. Yani 4 sene önceki hala ons bazında hala aynı yerde. Ha, yarın öbürsü gün aynı senaryoda altın artık tekrar 2500 lira buradan gidebilir mi? Gidebilir. Orada o zaman gram altında pozitif ayrışabilir. Dolayısıyla dersen ki hocam ben gram altın taşıyorum. Tamam taşı. Veya gram gümüş. Borsada fırsat bitti mi? Borsada fırsat bitti mi? Şimdi arkadaşlar bir kere kelimenin başından başlayalım. Ya bu arada arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, yani fikirlerinizi yazmayı, yorum yapmak derken hocam teşekkür ederim falan değil. Yani atıyorum işte mesela gram, hocam yok ya ben işte altıncıyım, ben gümüşçüyüm, hocam gümüş gitmeyebilir şu şu sebep. Eyvallah. Bakın güzel ve saygılı şekilde yazılan her şeye başımın gözümün üstüne. Ama insanlar klavyeyi alınca hanımına söyleyemediklerini, <laughs> dışarıdan başkalarına söyleyemediklerini bize yazıyorlar. Yapmayın. Hani kaliteli insan olun, efendi olun. Yorumlarınızı güzelce yazın. Zaten biz her şeyi biliyor olamayız. Tabii ki sizin de haklılık yanlarınız vardır. Şimdi fırsat. Fırsat ne demek? Fırsat değil mi? Kaymak bir getiri olur. Dersin ki ulan buralar artık güzel yerler. İyi düştü, alayım artık buralardan. Şimdi borsa kısa vadede son 2 ayda çok güzel bir ralli yaptı. Ve bu ralli aynı zamanda dolar bazında da bir getiri sağladı. Niye? Dolar ayda sadece %2, %1,5 çıktığı için borsanın bu kısa vadede %30, %40'lık rallisi insanlara dolar bazında %30, %40 getiri sağladı. Doğru zamanda giren için. Ama 2023 yılında sat tuşu olmayıp karını realize etmeyen yatırımcı şu anda ancak zararlarını çıkarabiliyor. Belki dolar bazında da zararda. İşte bak burada da gene bir malı ne zaman nasıl almalısın? Bir mal çok iyi bir mal olabilir ama sen onu timingin yanlış olursa Para değil zarar edersin. Timingi doğru arayan para kazanır. Timingi yanlış ayarlayan para kaybeder. Şimdi mesela bu Allah kısmet ederse bu 10 Şubat'taki biliyorsunuz bir seminer vardı, çok keyifli. Şimdi bunun aynısını Ankara ve İzmir'de yapacağız. İşte daha çok bunları anlatıyoruz. Size o gün yatırım nasıl yapılır? Neler bilmeniz lazım? 2024 yılında artık Türkiye'de yatırım alışkanlıklarının, bırakın Türkiye'yi, dünyada nasıl değiştiği. Dolayısıyla ya buna adapte olacaksınız, öğreneceksiniz ya da paranız enflasyona karşı ezilmeye devam edecek. Yani iki yoldan bir tanesi. Şimdi borsada fırsat bitti mi? Şimdi bir kere kısa vade için artık ciddi anlamda güzel bir para kazanıldığı için arkadaşlar, hani borsada böyle haldır haldır devam eden bir buralardan girmek tabii çok kolay değil. Çünkü niye? Bakın 240 dolarlardan başlayan hareket ve bugün 300 dolar, yaklaşık dolar bazlı %20 bir getiri sadece 1-1,5 ay içerisinde. Şimdi tabii siz burada hiç almayıp da buradan hocam alalım mı, bu 312 doları kırıp 350 dolara gider mi sorusu çok zor bir soru. Evet, borsa orta vade gidebilir ama riskleriniz artık var. Dolayısıyla burası artık böyle fırsat arkadaşlar diyeceğimiz bir yer değil. Bakın tekrar ediyorum. Borsaya buradan girebilirsiniz kademe kademe ama bura fırsattır dediğimiz artık bir yer değil. Burada yarın öbürsü gün tekrar 280 dolarlara doğru bir düzeltme olabilir mi? Olabilir. İşte belki o zaman onu diyebiliriz. Arkadaşlar ya bakın borsada tekrar fırsatlar geliyor. Yavaş yavaş borsaya bakın. Şimdi mesela 240 dolarlarda ne diyorduk? Evet, buralardan %30'la alırım ama diyorduk. Ya 200 dolara gelirse de kurşunum olur. Buradan da pozisyon açacak bir kendimi ayarlarım ama buradan da %30'umla girerim. Nitekim bugün geldiğimiz nokta borsanın çok ciddi bir kazanç sağladığı nokta. Peki burada dönüş başlar mı? Yani biz nasıl 2023 yılında satmadık hissemizi ve borsa çok ciddi bir düzeltme sürecine girdi. Peki TL bazlı, bakın TL bazlı böyle bir getiri var. Dolayısıyla biz burada artık yavaş yavaş karlarımızı alalım mı? Şimdi bir kere trend daha bitmedi. En kısa vadede baktığınız zaman da şu anda ortalamalar geçtiği nokta arkadaşlar şu anda 8900'lerde. Dolayısıyla bu bant kırılmadığı sürece de şu anda sakince beklemekte fayda var. Trend daha bozulmadı. Yani çok çıktı diye bir şey satmak çok doğru değil. Ama şunu yapabilir misiniz? Atıyorum hocam ben güzel yerden girdim. Paramı kazandım. Ya ben bu pozisyonumun %30'unu nakite geçiyorum hocam. Allah bereket versin. Kenara geçeyim, fırsat bekleyeyim. Doğru mudur? Doğrudur. Hocam ben trendi takip ediyorum. Trend bozuldu mu? Hayır kardeşim. O zaman hocam ben üstünde oturmaya devam ediyorum. Sıkıntı yok. İki seçenek de doğru.
Dolayısıyla ama bu işin bir bilimi var. Yani hani bu böyle denyolar var ya mesela işte anlatıyorlar. İşte malınız da olsun, paranız da olsun. Çıkarsa malınız var, sevinirsiniz. Düşerse paranız var. Bu ay be, ulan hayatın sırrını verdi. Bak hiç aklımıza gelmedi ya. Aa, adam Arşimet gibi ne buldu ya? Düşünebiliyor musun bak. Bir de bunu böyle anlatıyorlar falan. Şimdi efendim çıkarsa malımız var, düşerse paramız var. Aa, ulan ne kadar zekice bir şey. Hiç tahmin etmemiştim ya. Ya zor bir şey değil mi ya? Bir de bu işin bir ilmi var değil mi? Doğru zamanda trend başlayınca alabilmek, trend başlayınca da satabilmek. Bu bir bilim. Bu bir zeka isteyen, takip etmek isteyen, dünyadaki paranın yönüne doğru bakıp ne oluyor dünyada anlamak. Bunların hiçbiri yok. Yarı parada yarı malda olalım, oynayalım, duralım arkadaşlar. Öyle bir dünya yok abi. Bunlar iş popülist konuşma. Bu işin bir bilimi var. Bilimine bakarsan eğer şu anda satacak bir pozisyon yok. Ha hocam günlük grafikte mi illa bunu? Tabi onun abi secretları var yani alt periyoda inersin ona bakarsın buna bakarsın. Ama bu şey hani burada vereceğim bilgi bu. Trend şu anda devam ediyor. Evet fiyatlar artık fırsat belki değil. Hisse bazlı var fırsatlar hala. Bu arada arkadaşlar mesela 3-4 hafta önce mesela hafta sonu verdiğimiz raporlarda geride kalmış çok hisse vardı. Mesela onlar da arayı kapattı. Bakın mesela Cuma günü A Para'da televizyonda iki tane hisse söyledim mesela. Yani burada da şimdi söylemeyeyim isim. Mesela o hisseler o gün %3 yaptı. Niye? Çünkü hala yerleri var gitmeye. Şimdi olay hani işin popülizmi değil. Her işin bir bilimi var. Biz 25 yılımızı burada hani boşu boşuna sinir hastası olmadık. Emek verdik, çalıştık. 4 yıldır niye eğitim veriyoruz? Niye insan yetiştiriyoruz? Niye insanların koluna altın bilezik taktık? Niye bugün insanlar artık yatırımlarını çok bilinçli değerlendiriyorlar? Niye bugün bazı insanlar işi gücü bırakıp hayatını bu işe adayıp hayatını ekmeğini bu işten kazanıyor? Bu arada şunu da söyleyeyim. Çok zor bir şey. Şimdi mesela seminerde onu da çok anlatıyorum. Yani bir trader olmak kolay bir şey mi? Hayatını bu işten kazanmak. Mesela bak burada da videoyu durdurup hayatını bu işten kazanan kardeşlerimiz varsa ben en çok saygı duyduğum insanlar onlar. Mesela yazsınlar bakalım. Hayatını bu işten para kazanmak nasıl zor bir iş? Nasıl zor bir psikoloji? Bizleri izleyen belki birçok trader olmak isteyen, borsacı olmak isteyen güzel kardeşlerimiz var. Gerçekleri bilseniz acaba bu işe girer misiniz?
Yani her işin böyle bir artısı eksisi vardır ya, bazı işler vardır böyle kazandığından daha çok götürür. İşte aslında bu meslek de öyle işlerden biridir. Size dışarıdan baktığınız zaman çok kolay gözükür. İnsanlar sizi buna özendirmeye çalışır. Mesela işte adam eğitim verir, der ki arkadaşlar der size işte özel formülümü vereceğim. İşte siz hepiniz trader olacaksınız. Babayı olacaksın. Özel bir formül diye bir şey yok ki. Bu işin bedelleri var. Bu hayat kolay bir hayat değil. Her gün bir ekran karşısına para kazanma mecburiyetiyle oturmak çok farklı bir şey. O yüzden o kardeşlerimize <clears throat> tavsiyem <laughs> bana kendi sistemden ulaşsınlar. Ben onlara birebir anlatayım. Bu iş iş olarak yapılır mı, yapılmaz mı? Ha tabii ki yapılır. Bu işi gerçekten çok güzel yapan insanlar da var. Ama doğrusu şu, yatırımlarınızı doğru değerlendirmeyi öğrenmek. Yani ne zaman dolar alınır, ne zaman altın alınır, ne zaman borsaya girilir, ne zaman bitcoin alınır, ne zaman altcoin alınır, ne zaman petrol fonu alınır, ne zaman yurt dışı borsalara girilir. Bak hep farkında mısınız? Zaman, zaman, zaman. Timing. Hayattaki en önemli şey değil mi? O yüzden arkadaşlar borsa tarafında bence <laughs> şimdi bak hala da şöyle salaklar çıkacak. Ya anlatıyorsun diyor ki adam aşağıda. Ne anlattı şimdi bu diyor, boş boş diyor. Ya diyorum ya benim ne anlattığım değil, karşı tarafın ne aldığı çok önemli. <laughs> O yüzden arkadaşlar kendinize iyi bakın. Herkese iyi hafta sonları. İyi pazarlar olsun şimdiden. İnşallah yeni hafta güzel geçer.